Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Az önce zil çaldı ve kapıyı açtığımda bu kağıt parçaları ile karşılaştım arkadaşlar. Burada Enes Pala'ya yazıyor arkadaşlar. Açacağız sizlerle birlikte, bakalım neler varmış ve bunlar kimden gelmiş çok merak ediyorum. Hemen isterseniz hızlıca bakalım. Öncelikle şunu okumak istiyorum. Çünkü içinde bir yazı var arkadaşlar. Sana bir harita getirdim. Biraz cesaretin varsa haritayı takip edip hedefe ulaşırsın. Sen bunu okuduğunda ben kötülükler peşinde olacağım. Beni durduramazsın. Beni durdurmak için haritaya bak. Venom. Arkadaşlar, bu mektup Venom'dan gelmiş. Venom bize bu mektubu yollamış ve bir kağıt daha var. Şimdi de bu kağıda bakalım istiyorsanız. Arkadaşlar gelin şimdi bu kağıdı açalım. Evet. Oha! Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bu bir harita. Şu an görüyorsunuz sizler de. Şurası herhalde bulunduğumuz konum. Benim buraya gitmemi istiyor. Mektupta da yazmıştı zaten. Benim buraya gitmemi istiyor arkadaşlar. Burada da koordinatları var. Gidelim mi sizce? Ben gideceğim arkadaşlar. Korkunç bir şey olsa da gitmemiz lazım bence arkadaşlar. Benle geliyor musunuz arkadaşlar? Benle var mısınız bu maceraya? Varsanız, benle geliyorsanız korkmayanlar, cesur arkadaşlar şu an zaten video like attı ve kanala abone olup bildirimleri açtı. Sizler de arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açın. Bu video like atın ve ailemize katılın. Sizce maceramıza ortak olun. Arkadaşlar az sonra yola çıkacağım. Bakalım neyle karşılaşacağız, çok merak ediyorum. Yola çıkınca kaydı tekrardan başlatacağım. Haritanın gösterdiği yere doğru gidiyoruz. Bakalım neyle karşılaşacağız. O konuma doğru gidiyoruz. Koordinatları da vardı zaten. Telefondan da teyit edeceğim tekrardan. Bakalım neyle karşılaşacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Arkadaşlar konuma geldik. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harita doğru konumu bulduk yani. Ama burada ne bulabileceğiz bakalım. Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar. Yere bakıyoruz ama burada bir poşet var ve bir de kağıt var arkadaşlar. Ne bu? Arkadaşlar bizim haritamıza benzeyen bir harita daha bulduk. Bakalım hemen. Hemen bakalım. Evet. Arkadaşlar bir harita daha bulduk.
Bu konuma gideceğiz şimdi. Bakın 2 yazmış buraya. Venom büyük ihtimalle bu haritayı da koydu buraya. Çünkü bunu bulduk burada. Bu haritanın konumunu da incelemem lazım arkadaşlar. Diğer haritayı da bulduk. Şimdi arkadaşlarımı çağıracağım. Çünkü onların da yardımına ihtiyacım olabilir. Ne olup ne bitiyor bilmiyoruz. Çünkü daha sıkıntılı işler olabilir. O yüzden yanımda en azından birkaç kişi daha olursa benim için daha iyi olur arkadaşlar. Bayağı bir yoruldum arkadaşlar, bisikletteyim. Arkadaşlar şu anda geldik. Yanımda Batuhan var. Kanka seni çağırdım bugün.
Sakat halimle geldim arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Topallıyorum. Bakın.
Aga be. Kanka şimdi sana anlatmadım ben. Benim evime bir tane harita geldi aga.
Vay canına.
O haritayı takip ettim. Yine bir konuma gittim. Bir konum daha vardı. Oraya gittim. Ardından bunu buldum.
Harita.
Bir harita daha buldum. Bak 2 yazmış bak Venom. Kanka bunu Venom bıraktı bana.
Evet. Büyük ihtimalle.
Evet Venom çünkü mektup falan göndermiş bana. Arkadaşlar şimdi burayı bir bakacağız. Ben şurada bu kağıdı buldum. Ve buraya geldik. Bakın koordinatları burada yazıyordu. Bunu Google Maps'e şık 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 yapıştırdım kanka. Çıkırt diye şak buradayız hemen arkadaşlar. Böyle bir yer bakın. Bir direk varmış. Her yerde direk var. Bakın burada otlar falan var. Burada da var görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada direk falan var. Yani doğru yerdeyiz. Zaten direkt koordinatlar buraya gösteriyor orada arkadaşlar. Şimdi kanka burada bizim yine bir şey bulmamız lazım. Çünkü böyle bir şey var. Böyle bir simge var. Burayı şimdi bir aramamız lazım. Ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bir bakalım ne var ne yok arkadaşlar. Gelin inceleyelim. Yerde kanka yere çok iyi bakmamız lazım bak. Bakıyorum arkadaşlar yerde şu anda ne görüyoruz? Şurada bir şey var. Acaba bu yine bir kağıt falan bir şey mi çıkacak? Bakıyoruz ama bir şey bulamıyoruz şu anlık. Arkadaşlar biz bir 5-10 dakika bir arayalım bakalım. Şöyle bir etrafı full arayalım şurayı bir. Sonra tekrardan kaydı başlatacağız. Uzun uğraşlar sonucunda kağıdımızı bulduk. Yine bir kağıt bak oğlum bak. Nereye kadar gidecek oğlum bu? Biz bunu alacağız. Bulacağız. Yine gideceğiz yine. Yine bir kağıt çıkacak. Böyle olmaz ki bu. Böyle nereye kadar arkadaşlar? Allah aşkına böyle şey mi olur? Şimdi şuradaydık değil mi? Az önce bulduğumuz kağıtta da buraya gösteriyordu ve buraya geldik. Burada tekrardan bu kağıdı bulduk.
Yani.
Ya israf ediyor ya. Kağıtları israf ediyor. Atıyor buralara. Arkadaşlar her yere çöp atmışlar. Lütfen yerlere çöplerimizi atmayalım. Çöp kutusu var bak. Bak bak şurada bak bak. Ya adam gelmiş buraya atmış. Böyle bir şey olabilir mi?
Değil mi? Böyle bir şey olamaz bence abi.
O zaman kabul etmiyorum.
Venom nasıl çizdiyse her şeyi simbiyota benziyor arkadaşlar. Simsiyah çizmiş her şeyi. Bu konuma da bakacağız kanka, koordinata gideceğiz. Bakın. Böyle bir yer varmış. Ama burayı biraz değişik karalamış sanki, değil mi? Fark ettin mi? Etrafını çevirmiş arkadaşlar.
Önemli yer orası.
Galiba belki de son noktamız olabilir.
Evet.
Şimdi arkadaşlar o koordinata da bakalım. Hemen oraya da gidelim. Umarım çok uzak bir yer değildir. Yoksa yani yürüyerek falan gitmemiz imkansız bir şey. İnşallah yakındır arkadaşlar. Şimdilik kaydı bitiriyorum arkadaşlar. Ne olacak sence?
Kanka varış noktamızda mı yolda mı?
Varış noktamızda.
Varış noktamızda kanka ya Venom olabilir. Büyük bir olasılık.
Venom mu?
Demek kendi olamaz mı? Savaş.
Kendi de olabilir ama niye kendi ise bizi direkt çağırmadı da haritayla çağırıyor?
Savaş. Kanka belki bizi yoruyor. Ya da hazırlık yapıyor değil mi?
O da olabilir.
Bizim yolumuzu uzatıyor.
Evet, çok çok doğru bir noktaya temas ettiğini düşünüyorum arkadaşlar Batuhan'ın. Çok doğru bir şey de belirledin kanka.
Venom olmasa bile kanka orada Venom'un bir tane yaratığı olabilir.
Aynen, ya da Venom bizim için tuzak kurmuş olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Bu arada arkadaşlar hala bakıyorum da like atmayanlar var. Lütfen like atalım, abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar.
İşte,
Ama buyuruna geldi. Sonra iyi olsun ha.
Sen bana 100 kere vur, ben sana bir kere vurayım dedi adam.
bu arada ben bunu 100 kere vursam ölür.
Vur lan.
Ama sürekli vurmam lazım. Sen bana bir kere...
Vur vur vur.
Arkadaşlar geldik. Kanka şimdi burayı da bir arayalım. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar.
Bakalım. Bak, hava kararmadan bakalım kanka.
Göstereyim size etrafı. Hava
Kararırsa
Durak var burada.
kararmak üzere şu anda.
sıkıntı. Sıkıntı. Hava kararırsa sıkıntı.
Arkadaşlar biz bir arayalım şöyle bir etrafı.
Ben şu tarafa gidiyorum.
Nereye gidiyorsun kanka?
Şu tarafa doğru.
Kanka gösterdiği yer tam burası. İçeriye gitme olasılığı yok. Kenarlara da bakmamız lazım.
Tamam ben dolanıyorum.
Sen şuralara bak. Ben de bu tarafa bakıyorum.
Enes durağı var ya.
Arkadaşlar burada şu meyvenin adı ne?
Enes geliyor.
Herkes farklı bir şey söylüyor. Bakalım arkadaşlar ne var ne yok. Ben şu an burada bir şey göremiyorum. Bir kağıt falan da göremiyorum. Herhangi bir şey yok arkadaşlar.
Kokusunu alabiliyorum Enes. Burada bir pis bir şey kokuyor.
Ha, sıçmışlar.
Lan! Şuraya bak.
Ne? Şuraya bak.
Oğlum bu ne?
Bu ne lan?
Arkadaşlar. Bu ne?
İskir mi bu?
Harbiden lan iksir gibi durmuyor mu?
Vay canına. Oğlum bunu Venom mu koymuş?
Arkadaşlar iksir şişesi gibi duruyor. Oğlum Bilgecan dede falan mı yaptı lan acaba?
Allah Allah kardeşim o nedir?
Arkadaşlar bu ne böyle? Kanka tutsana kamerayı.
Ver bir bakayım, bir içelim, iş yapalım.
Kanka bilmiyorum Venom bize niye bunu gönderdi?
Bilmiyorum kardeş.
Yine içim mi lan?
İç iç.
Venom'un iksiri galiba bu. Venom'un iksirini açtım.
Ondan sonra.
Çok pis bir kokusu var, ben sana diyeyim. Arkadaşlar içiyorum iksiri.
Çek bakalım. Çek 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 çek.
<coughs>
İyi misin lan? Tadı nasıldı?
Arkadaşlar Enes ölüyor.
Tadı nasıldı?
Ölüyor.
Kanka çok iğrenç bir tadı var. Acı böyle.
Ver bir daha bakayım.
<coughs> Arkadaşlar tadı çok kötü.
Tamam <laughs> tamam tamam.
İç iç.
Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum buna?
Bana bir şey oluyor.
Kusuyor lan. Lan lan.
Parmak at parmak.
Kanka kaç.
Kapat lan kapat.
Bu manyadı lan. Bir baksana kanka şuna bir şey oldu mu?
Yok lan yok amına bak.
Lan iyi misin lan? Lan lan. Ne oluyor oğlum buna? Enes. İyi misin biraz? Kanka bu manyadı. Arkadaşlar Enes manyadı mı ne oldu biz de çözemedik. Bir bakmamız lazım ona artık. Ambulans mı çağıracağız? Ne yapacağız kanka buna? Midesi bir şey oldu bunun herhalde. Kafası gitti.
İçti içti ağzına kadar.
Fazla içti kanka, biz uzaklaşalım yavaştan.
Vallahi.
Lan kalk lan Enes.